Herkese yeni bir Öğrenci İşleri bölümünden selamlar. Bugünkü konumuz çok eğlenceli. Nedir konumuz? Burçlar. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileriyle burçları konuşacağız. Burçlara inanır mısın, inanmaz mısın? İnanırsan neden inanırsın, inanmazsan neden inanmazsın, inanacaksın gibi. Hadi gel birazcık röportaj alalım kameramanım. Burçlara inanır mısın?
Pek fazla değil. Sadece bazen motivasyon açısından baktığım oluyor. O kadar.
Şimdi ben senin burcunu tahmin etmek istiyorum. Sen çok aslan vibe var, doğru mudur?
Maalesef.
Bir daha bir düşüneyim. Koç.
Hayır. <chuckles> Oğlak burcuyum.
Ben bu işten anlamıyorum galiba. Burcun ne?
Ya inanmıyordum. TikTok'ta çıkan videolar kafamı karıştırdı. İnanmaya başladım.
Hangi videolar?
Hangi videolar? Bilmiyorum valla keşfetime düşüyor. Normalde inanmıyordum. Bazı arkadaşlar da inanıyor. Burçlarıma göre beni yargılıyorlar. Yengeç burcuymuşum. Güven vermiyormuş. Öyle dediler.
Yengeç burçları aslında duygusal olur, böyle duygusal, romantik.
Bakmıyor. Onlar sürekli beni yargıladılar.
Kim onlar ya?
Vallahi birisi işte bu fakültede okuyordu. Ondan dolayı burçları yalan söylüyorum. Akrep burcuyum artık. O biraz temiz bir burçmuş. Yengecim ama akrep söylüyorum soranlara.
Yükselenini biliyor musun?
Vallahi hiç bilmiyorum onu. Yükselenimi soran bir kız daha olmadı.
Boğa.
İyi bir şey duymadım onun hakkında.
Kötü bir şey duydun.
De duymadım. Çünkü burçlara inanmıyorum.
Senin burcun ne?
Ben burcumu bilmiyorum ama aslan gibi adamımdır yani. Onu söyleyebilirim.
Nasıl ya? Doğum günü ne zaman?
29 Aralık.
Aralık. Aralık ne oluyordur şimdi beynim sen? Boğa değil, boğa Mayıs. Dur hemen hesaplıyorum. Ay evet, Oğlak.
Biliyoruz canım. Oğlak.
Madem biliyorsun niye söylemiyorsun?
Bir şey yapayım dedim böyle. Bir giriş yapayım dedim. Güzel bir giriş.
Peki burçlara inanıyor musun?
Hayır, inanmıyorum.
Burcunun birkaç özelliğini biliyor musun?
Hiç bilmiyorum. Sadece burcumu biliyorum. Ne?
Ben de bilmiyorum. Niye inanmıyorsun?
Saçma geliyor yani. Aynı zamanda doğduğun insanlarla aynı özellikleri taşımıyorsun. Saçma yani.
Selam, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Burçlara inanır mısın?
Pek fazla değil.
Neden?
Yani çok ya bazı durumlarda, tam olarak değil. Yani bazen burçların karakterleri temsil ettiğini düşünüyorum ama her şeyi burçlara bağlamanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Çok mantıklı. Peki burcun ne?
Söylemek <laughs> zorunda mıyım?
İkizler mi?
Evet.
Burcun ne?
İkizler. <laughs>
Herkes de ikizler. Bu üniversiteye kayıt zorunluluğunda şey mi soruyorlar? İkizler burcu musun mu diyor.
Ayında girmemiz gerekiyor.
Sen de mi ikizlersin?
Evet.
Oha!
Peki birkaç özelliğini biliyor musun? Oradan bir dengesiz suflesi verdin az önce arkadaşa.
Dengesiz oldukları için hiç sevilmiyorlar genelde. Kararsızlıkları çok oluyor. Ama hani ben çok fazla burçlara inanmam. Gerçekten kararsızım ama. Mesela balık olan arkadaşlarım var. Onlar da gerçekten çok duygusal. O yüzden acaba gerçek mi diye de düşünüyor insan.
Burçlara inanıyorsun.
Yes.
Neden?
Çünkü var ya gerçekten. İnanıyorum yani. Özellikleri var. İnsanlar taşıyor. Ben de taşıyorum bazı şeyleri.
Sen de bir koç.
Hayır değil. Oğlak.
Oğlak mı? Oğlan özellikleri ne?
Birazcık sert olur falan. Ya çok da bilmiyorum özelliklerini ama taşıdım. <laughs>
Sen hangi burçsun?
Akrep.
Akrep.
Sıkıntılı bir burç.
Neden?
Ya genelde öyle derler.
Biliyor musun özelliklerini?
Pek değil. İnatçılığım var. Onun harici ne var akrepte? Pek bilmiyorum aslında ya.
Peki inanıyor musun?
Yerine göre diyelim.
Nasıl yani? Ne zaman inanıyorsun?
Ya şöyle hani burç yorumlarını okuyunca sevdiğim bir özellik çıkarsa inanırım. Ama olumsuz bir şey çıkarsa <laughs> saçma geliyor yani. Genelde yükselen daha ağır basar derler de.
<laughs> Yükselenini biliyor musun?
Boğa.
Aa, ben de boğa burcuyum. Evet. Yükselene şey diyorlar. 30 yaşından sonra tamamen yükselen burcunun özelliklerini taşımaya başlıyorsun diyorlar.
Yükselen hani kişisel karakter de daha çok öne çıkıyor diyorlar da o yüzden.
Boğanın özelliklerini biliyor musun?
Yok, boğayı bilmiyorum.
Aç olur derler.
Araştırmadım. Açım. Aynen, ben de açım.
<laughs> Sen hangi burçsun?
Aslan.
Aslanlar özgüven sahibi olur derler. Lider ruhlu olur derler. Kendine çok güvenir, ayakları yere basar derler. Bunların hepsi var mı?
Buyurun.
Hohoho, iddialı. İnanıyor musun o zaman?
İnanıyorum.
Neden?
Ya genel olarak yansıtıyor özellikleri.
Yükselenini biliyor musun?
Yok.
Onu öğren. Yükselen önemli. 30'dan sonra 30'a yaklaştık. Yükselen
Daha 9 senemiz var. Bakarız.
şey, 9 sene dediğin nedir ki? 21 sene dediğin nasıl geçti anlamadın, anladın mı?
Anlamadım.
İşte bak 9'u da anlamazsın. Burçlara inanır mısın?
İnanmıyorum.
Neden?
Doğduğun yer değil bence, doğduğun saat de değil. Bu tarz şeyler kaderini belirleyen şeylerin bilmiyorum. Bunlar benim kaderimi belirlediğini düşünmüyorum. Benim kaderimi ben belirlerim. Doğduğum yermiş, doğduğum saatmiş. Bunlar benim belirlemez diye düşünüyorum. Bana öyle geliyor. Ya da şurada ay 2 santim oynadı diye benim karakterim değişmez.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Burçlara inanır mısın?
Hem öyle hem böyle. Bazı özelliklerini taşıyorum, bazı özelliklerini taşımıyorum.
Hangi burçsun?
Akrep.
Ne özellikleri peki?
Kindarlar, inatçılar, kıskançlar, kısıtlamayı severler. Erkeği kadına ayrıdır tabii de. Ortamda kendini belli etmeyi severler. Dış görünüşüne özen gösterirler. Bakımlıdırlar. Bu kadar yani bildiklerim. Bazılarını da taşıyorum.
Ben de bunların hepsi var demiyorsun. Şimdi onu soracaktım. Sence sende hangileri var?
Ben masum bir akrebim. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu sosyal medyada da mesela ikizlerin nasıl üstüne geliniyorsa akrebin de çok üstüne geliniyor. Ben böyle burçlarla değil de insanı insan gibi yargılamak benim için daha önemli. İnsan olsun yeterli ya. Burça o kadar bakmıyorum. Bu yani böyle diyebilirim.
Peki anlaşabildiğini düşündüğün, sevdiğin burçlar var mı?
Benim sevdiğim burç hanımımın burcu olan aslan.
Şimdi benim anlaştığım bir takım burçlar var tabii ki. Biri Koç. Buradan genel yayın yönetmenimiz sevgili Mert Karacan'a selam olsun. Kendisi Koç burcu. Burçlara çok hakim olmasam da özelliklerine şöyle söyleyebilirim. Eğer inat diye bir kelime olmasaydı bile ben Mert Karacan'la tanışınca bu kelimeyi var ederdim. Kendisi oldukça inatçı biridir. Onun haricinde ofisteki herkesin burcunu bilmiyorum ama yengeçlerle iyi anlaşıyorum mesela. Yengeçlerle gerçekten iyi anlaşıyorum. Yay, en yakın arkadaşıma buradan selam olsun. Ve tabii ki program sorumlum. Kendisi de yay burcu. Yay burçlarıyla da iyi anlaştığımı düşünüyorum. Öyle birazcık araya, yani şurada azıcık dinlenirken bilgilendirme girmek istedim. Hadi şuradan tekrar röportajımızı almaya gidelim. Kıymetli kameramanım. İkizler Burcu kameramanım. Hangi burçsun?
Teşekkür ederim.
Burcun.
Terazi.
Burçlara inanıyor musun? Neden?
Bilmiyorum, inanmıyorum çok. İç açıcı gelmiyor. Sanki inanacak bir şey gibi değil. Siz inanıyor musunuz?
Yerine göre. Yani az önce bir cevap aldım mesela. Okuduğumda burç yorumlarını. Eğer olumlu bir şey görüyorsam, olumlu bir şey okuyorsam inanıyorum. Olumsuz okuyorsam inanmıyorum dedi. Bence çok mantıklı bir yaklaşım.
Bence değil. Yani olumlu da olumsuz da olsa ben inanmıyorum.
Burçlara inanır mısın?
İnanmıyorum.
Neden?
Cezbetmiyor beni. İnandırıcı gelmiyor.
Burcun ne?
Burcum balık.
Ay duygusal olur derler. Duygusal mısın?
Duygusalım.
Ya bak tamam doğru işte, inan.
Ama inandırıcı gelmiyor pek fazla bana ya.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Burçlara inanır mısın?
Yani etkiler bence.
Ben senin burcunu tahmin edeceğim. Balık.
Hayır.
Yengeç.
Hayır.
Oğlak.
Evet.
İşte Allah'ın hakkı üçtür. Tutturdum. Peki özelliklerini biliyor musun?
Yani disiplinli, sert, soğukkanlı, mantıksal yaklaşıyor falan.
Uyuyor mu sana?
Bunlar evet. Bunları bildiğim için zaten. <laughs>
Peki özellikle anlaşabildiğim burçlar, şunlar dediğin burçlar var mı?
Hayır. Hiç bakmadım. Yani dikkat etmem.
İnsanlarla iletişim kurarken burçlarını önemsemiyorsun.
Evet.
<laughs> Çok mantıklı, teşekkür ediyorum. Böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Öğrenci işlerinin yeni bölümlerinde yeni sorular ile görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu kişi de benim İkizler Burcu kameramanım.